Merhaba arkadaşlar. Bugün size hakkımda bilmediğiniz tam üç şey anlatacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce benim adım Yavuzca değil. O benim kanalımın adı. Yani adım Yav- Yavuz Selim. Bazen Yavuz derler. Soyadım da Akpınar arkadaşlar. Ve arkadaşlar ikinci şey, burada ara tatil oldu okulda. Anneannemler burada, dedemler falan. Tatile geldik. Yani aslında burası Zonguldak ama burada yaşamıyoruz. Yani İstanbul'da yaşıyoruz. Yerine İstanbul'a gideceğiz tekrar. Orada da videolar atarız. Bizim gerçek evimiz orada. Sonra son şeye geldik. Benim arkadaşlarım aslında bazı arkadaşlarım arkadaşlar Zonguldak'ta, bazen İstanbul'da oluyorlar. Ama şu anda Zonguldak'taki arkadaşlarımla video çekmeye başladık ve yarın gidiyoruz İstanbul'a. Size muhtemelen yarın gideceğimiz için dedemin arabasıyla gideceğiz. Size yol da gösterebilirim yani isterseniz. Nasıl bir yer oldu, nasıl gideceğimizi. Yani hakkımda bilmediğiniz şeyler için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.